Mersin Tarsuslu olan gurbetçi Hande Macit, Avrupa'nın en eski hanedanlıklarından biri olan Almanya'daki Mecklenburg Dükalığı'nın veliaht prensi Georg Alexander ile evlendi. Mersin'in Tarsus ilçesinde doğup büyüyen ve Tarsus Amerikan Koleji'ni bitiren yirmi dokuz yaşındaki Hande Macit, üniversite eğitimi için on iki yıl önce Hollanda'ya taşındı. Ağabeyi ile Hollanda'da Luvia Yoğurt adlı bir şirket kuran Hande Macit, iki bin on dokuz yılında bir arkadaşının eğlencesinde Almanya'daki Mecklenburg Dükalığı'nın otuz bir yaşındaki veliaht prensi, Georg Alexander ile tanıştı. Geçen yıl nişanlanan çift, geçtiğimiz Haziran ayında ise kilisede nikah kıydı. Türk kızı ile Alman prensin düğünü ise bu hafta yapıldı. Avrupa'nın en eski hanedanlarından biri olan Mecklenburg Dükalığı'nın veliaht prensi, Georg Alexander Mecklenburg ile, masal gibi bir düğünle evlenen Hande Macit, sosyal medyada da çok konuşuldu. Almanya'nın kuzeyindeki Mecklenburg Dükalığı'nın sarayının bulunduğu Neustrelitz kasabasında yapılan düğüne, iki yüz özel davetli ve Avrupa Jet Sosyetesi'nden beş yüz kişi katıldı. Mecklenburg Düşes unvanını alan Hande Macit, antika bir düğün aracıyla getirildiği nikah salonuna, babası Suphi Macit'in kolunda girdi. Çiftin nikahında, İngiltere Kraliçesi Elizabeth'in ölümü nedeniyle bir dakikalık saygı duruşunda bulunuldu. Düğünden sonra davetlilere yemek verilirken, kasaba halkı da düğüne büyük ilgi gösterdi. Alman haber ajansı D P A, düğünle ilgili verdiği haberde, Hande'den Hollandalı gelin diye bahsetti. Öte yandan İsveç Kralı ile akraba olan Alman Prensinin, İngiltere'nin yeni kralı üçüncü Charles ile yedi göbekten akrabalığı da bulunuyor.